Başörtüsüne anayasal güvence getiren ve ailenin korunmasını öngören düzenleme raftan iniyor. Anayasa teklifi meclisin öncelikli gündemlerinden biri olacak. AK Parti ve MHP yeni yasama yılında düzenlemeyi meclise sunmayı planlıyor. Düzenleme geçen dönem Anayasa Komisyonu'nda görüşülmüştü. CHP ve İyi Parti dini inancı sebebiyle ifadesinin tekliften çıkarılmasını istemiş, önergeleri reddedilince komisyonu terk etmişti. Teklif komisyonda kabul edilmiş ancak genel kurul gündemine getirilmemiş, yeni döneme bırakılmıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan birçok kez başörtüsünün anayasal güvence altına alınması gerektiğini söyleyerek defalarca muhalefete çağrı yaptı. Ancak CHP'nin teklifin aynı şekilde meclis gündemine gelmesi durumunda destek vermesi beklenmiyor. Bu nedenle 35 milletvekiline sahip Saadet, Deva ve Gelecek partilerinin tavrı önemli olacak. 3 partinin de konuya uzlaşmacı bir tutum içinde yaklaşacakları belirtiliyor. Bazı değişikliklerle metne imza atabilecekleri ifade ediliyor. AK Parti'nin düzenlemeyi meclise göndermeden önce ortak noktada buluşmak için parti yetkilileriyle temasta olması bekleniyor.